Merhabalar, sıcak bir karşılama herkese. Bugün sizin de ilgiyle takip ettiğinizi bildiğimiz pek çok kadının hayatına dokunan bir konuyu konuşalım istedik. Evden çalışmak.
Evet.
Belki küçük bir hobi olarak başlıyor, belki de bir ihtiyaçtan doğuyor ama görüyoruz ki bu durum kadınların evlerinden dünyaya açılmasına gerçekten bir kapı aralıyor.
Kesinlikle. Özellikle o el emeği, göz nuru işler. Düşününce bir kadının evinde sevdiği bir şeyi yapması, mesela ne bileyim örgü örmesi, sadece para kazanmak değil ki.
Değil tabii.
Aynı zamanda ruhuna dokunan, huzur veren bir eylem. O yaratıcılığın, o üretkenliğin getirdiği tatmin hissi, o bambaşka. Hatta şey ilginçtir, bu tür tekrarlayan ritmik hareketlerin beyinde endişe ve planlamayla meşgul olan ağı biraz sakinleştirip hani o ana odaklanmayı sağladığı düşünülüyor.
Evet.
Adeta bir zihin jimnastiği gibi.
Bu çok önemli bir nokta. Yani üretimin sadece ekonomik değil, aynı zamanda terapötik bir yönü de var diyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki bu ruhsal tatminin yanında bir de işin maddi boyutu var tabii. Kadınlar bu değerli emeklerini ekonomik olarak nasıl hayata geçiriyorlar? Nelere dikkat ediyorlar?
Aslında el işiyle uğraşmanın hani az önce de dediğim gibi stresi azalttığı, sakinleştirdiği zaten biliniyor. Kalp atışlarını yavaşlatıyor, odaklanmayı arttırıyor.
Hı hı.
Hatta beyindeki o mutluluk hormonu serotonin, onu tetiklemesi de cabası. Yani sadece bir ürün çıkmıyor ortaya, zihin de dinleniyor, yenileniyor.
Türkiye'de evden üretimin özellikle tekstil gibi alanlarda ne kadar yaygın olduğunu hepimiz biliyoruz. Kadınlar bir yandan evdeki o bildik, yoğun tempoyu yürütürken, diğer yandan aile bütçesine gerçekten hatırı sayılır bir katkı sağlıyorlar.
Evet.
Hatta devletin de bu konuda yeni adımları olduğunu duyuyoruz, değil mi? Sanırım 2025'te başlayacak bir evden çalışma projesi gündemdeymiş.
Evet, esnek saatlerle aylık gelir imkanı sunacak projeler planlanıyor. Bu özellikle çocuklu kadınlar için hayatı çok kolaylaştırabilir.
Kesinlikle.
Bunun yanında KOSGEB gibi, yani devletin küçük ve orta ölçekli işletmeleri destekleme kurumu, yapıların kadın girişimcilere özel destekleri, hibeleri, kredileri zaten var. Bunlar çok değerli.
Örnekleri de var mı bunun?
Olmaz mı? Mesela Emine Kılıç'ın hikayesi var. Çok etkileyici bence. Evde eşarp yaparak başlamış, sonra KOSGEB desteğiyle işini öyle bir büyütmüş ki şimdi yüzlerce kadına iş veriyor, 15 ülkeye ihracat yapıyor.
Vay canına.
Yani bu destekler doğru kullanıldığında o ilk adımı atan kadınların hayallerini gerçeğe dönüştürebiliyor gerçekten.
İnanılmaz bir başarı öyküsü bu. Gerçekten ilham verici. Tabii resmin tamamına baktığımızda Her şeyin bu kadar parlak olmadığını da biliyoruz. Bazı zorluklar da var.
Elbette.
Özellikle mesela kayıt dışılık, emeğin karşılığını tam alamama, sosyal güvence eksikliği gibi ciddi sorunlar yaşanabiliyor. Bir de ev ve iş arasındaki o ince çizgiyi korumak.
Evet, o denge.
Zaman zaman kendini yalnız hissetmek de var işin içinde, değil mi?
Kesinlikle. Zorluklar yadsınamaz ama işte tam bu noktada kadınların o müthiş dayanışma gücü devreye giriyor. Kadın kooperatifleri mesela.
Evet, kooperatifler çok önemli.
İzmir'deki Bergama Halıcılık Kooperatifi gibi düşünün. Yüzlerce kadına hem bir gelir kapısı açıyor hem de o bir aradalık hissini veriyor. Ya da Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı, KEDV gibi kuruluşlar.
Hı hı.
Hem bu zorluklarla mücadelede yol gösteriyorlar hem de sosyal bağları güçlendiriyorlar. Birlikte üretmek, dertleşmek, deneyimleri paylaşmak o yalnızlık hissini alıp götürüyor. İnsana yapabilirim gücü veriyor.
Bu dayanışma ağları çok kıymetli gerçekten. Peki, hep el işinden konuştuk ama evden yapılabilecekler bununla sınırlı değil herhalde. Başka ne gibi yollar, ne gibi alanlar var?
Oo, o kadar çok ki. Mutfaktaki maharetini konuşturanlar var mesela. Ev yapımı pasta, börek, reçel, yöresel ürünler hazırlayıp satanlar.
Ne güzel.
Ya da kalemi kuvvetli olanlar, yazma, çeviri, editörlük yapanlar veya tasarım yeteneği olanlar, grafik tasarım, sosyal medya yönetimi gibi işler. Uzmanlık alanına göre online ders verenler, danışmanlık hizmeti sunanlar da cabası. Özellikle dijital dünya burada muazzam bir kapı aralıyor.
Yani artık Instagram'dan satış yapmak, Etsy gibi platformlardan dünyayı açılmak, kendi web siteni kurup belki daha geniş kitlelere ulaşmak, eskiden belki sadece büyük firmaların yapabildiği şeylerdi bunlar.
Aynen öyle.
Şimdi sizin gibi pek çok kişi için daha ulaşılabilir hale geldi bunlar.
Kesinlikle internet sayesinde coğrafi sınırlar neredeyse ortadan kalktı. Dijital pazarlama araçlarını öğrenmek, online ödeme sistemlerini kullanmak, bunlar kadınların kendi potansiyellerini keşfetmeleri için, ekonomik bağımsızlıklarını kazanmaları ve hatta dünyaya açılmaları için harika fırsatlar sunuyor.
Yani
Yeter ki o ilk adımı atmaya cesaret edilsin ve bu yeni araçlar etkin bir şekilde kullanılsın.
Peki bu yola yeni çıkmayı düşünen, belki şu an bizi dinleyenlere ne gibi pratik tüyolar verebiliriz? Şöyle akılda kalıcı birkaç ipucu olsa.
Hı. Belki en başta kendine ait net bir çalışma alanı ve disiplinli bir çalışma zamanı belirlemek çok önemli. Hani evden çalışıyor olmak sınırların bulanıklaşmasına izin vermemeli bence.
Doğru. Disiplin şart.
Bir de yaptığı işe değer vermek ve maliyetini doğru hesaplamak da kritik. Sadece malzeme değil, harcanan zaman, emek, kargo gibi tüm giderleri hesaba katmak gerek. Bazen bu atlanabiliyor.
Evet, emeğin değeri.
Ve tabii ki dijital trendleri takip etmek, online varlığını güçlü tutmak şart günümüzde.
Bir de müşteriyle kurulan o samimi, güvene dayalı ilişki var ki bence o başarının gizli anahtarlarından biri.
Gerçekten hepsi birbirinden değerli noktalar. Evden çalışmanın hem kişisel tatmin hem de ekonomik özgürlük yolunda ne kadar güçlü bir araç olabileceğini bir kez daha gördük sayenizde. Peki sizce evdeki bu potansiyeli daha ne kadar ileri taşıyabiliriz? Hangi görünmez yetenekler keşfedilmeyi bekliyor olabilir acaba? Bu da üzerine düşünmeye değer bir soru bence. Böylece bir yorum saati bölümünün daha sonuna geldik.
Yeni içeriklerde farklı yorumlarla yeniden buluşmak dileğiyle.
Hoşça kalın.